Minecraft oynuyoruz. <clears throat> Baş zor modda hardcore dünyanın adı. Ha, ne ol- olsun? Hmm. Ee, zor. Evet, zor olsun. Hayatta kalma oluştur. Dünyamızı oluşturuyoruz. Sesi açayım. Hadi. Başladık. Şu, şu an ne var? Ha? Kırık. Kırık neydi ya? Unuttum adını. O var. Kırık portal. Onu almamız lazım. İlk önce ağaçlar koyalım. Onu alacağız. Hakkında al. Evet, bu arada böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Videolarım çok artık çok istenmemeye başladı. Hep, hep abo, aboneden çıkıyorsunuz. kırk beş aboneyden otuz otuz dörde düştüm valla. Artık video at, atmayacağım ya. Soru atmayı düşünüyorum artık. Ama e, Minecraft'a böyle like atıp abone olursanız öyle videolar daha daha çok gelir yani, bırakmam. on beş tane aldık. Buraları. Evet, yeter bu kadar herhalde. Dur bunu çekelim. Ee, craft the table. Okay. Çok iyi. Craft the table'ımız. üç tane ben neden yaptım ya? Şimdi ilk önce tamam. Kasma. Yeter. Bu ne?
O kadar taş alıyordum. Heh. Birazcık kasalım. Kömürü de alacağım. Bu ne? Oo, ne oluyor? Ben burayı açtım. Okey. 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 Tamam. Bunları kasalım. Ne kadar çok demir, kömür varmış ya. Tamam. Bunu alalım. Gemi mi kalkıyor? Ne oluyor? Hayır, hayır olsun. Yani, dur, ben neden kırdım? Tekne yapacaktım. Ara sıra da değişik değişik şeye... Dur. İnşallah sesleri duymuyorsunuz. Şu anda evde bir tane kaos dönüyor ama ben Minecraft oynuyorum. Yani duyuyorsanız annem böyle, anneannem böyle, kuzenim falan tartışıyor. Kuzenim ben böyle dayım aslında ama ben dayı demiyorum. Neyse, çok uzatmayayım. Yani duyuyorsanız tartışıyorlar. İnşallah duymuyorsunuzdur. Neyse, çok uzatmayayım. Bizim kırık portal neydi, neredeydi? Evet, buradaydı. Aa, şanslıyız birazcık.
İnşallah sandık vardır yani. Keşke kapı falan da yapsaydık ya. Ben neden kapı yapmadım ki? Hadi çabuk al, çabuk al. Ne oluyor lan? Kim beni öldürüyor? Çık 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 çık. Uh. Aman aman yok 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 yok. Keşke kapı yapsaydık ya. Yunus mu? Hadi bismillah. Öleceğiz burada. Ben bunları toplayayım. Var. O altın değil mi? Altın şey. Altın herhalde demirle kasılıyor yani, ona büyük bir ihtimal yapamayacağız. Ben öyle biliyorum. Yunus. Bir, bir şey daha kaçırıyor. Kim ölüyor? Ne oluyor? Değişik değişik bir şeyler oluyor. Şimdi bir tane yer bulmamız lazım ev için. Bu, bu bölümde evin... Oo, ne oluyor ya? Ev falan yapacağız. Madene ikinci bölüm, üçüncü bölümde gideceğiz. Yunus var. Herhalde. Ya benim tablette değişik değişik haller oluyor ya. Neyse ben birazcık yükseleyim. Bir yer bulduğumda size söylerim derken dur. Orada ne var? Dur lan. Yoksa. Yoksa. What? Lan ben ne kadar şanslıyım. Ee, kapı olmadan burada duramam. Lan!
Ben bunları savaşamam. Aa, ne haber lan? Yunus ne? Efendim ne oldu? Ne oldu? Prensesimi kurtaracağım. Neden peşimdesiniz? Ne oluyor? Oyunun ilk dakikalarında bütün her... Ha? Basigo ben. Dostum. Ne oldu? Öldü, öldürdü mü? O ne? Kaç vuruyor bu? Ne diyorsun siz de? Kaç oğlum kaç. Burada çatır çatır. Ne var? Arkaya dönemiyorum. Ölsene. Ben burada dursam ya ya. Bu hayatta gitmem oraya. Oraya. Günde bu uçak o. Ha? Bu ne? Piramit. Neden bu kadar kasıyor? Bir tane oyun. Heh, tamam. Durdu derken. Neyse ben bir gideyim. Bir yer bulduğumda söylerim. Gece doluyor. Neyse ben gidiyorum. Tamam. Hadi. Bir yer bulduğumda size söylerim. Şey, herhalde bir tane bir yer daha buldum. Aynı yer mi bilmiyorum. Yine gel orada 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 kaç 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 kaç. İşte iyisin bu küçük. Aynı şey mi bilmiyorum ama bir tane daha bulmuş olabilirim. Yoksa aynı yer bilmiyorum. Neyse, yine bir yer bulduğumda söylerim. Evet arkadaşlar, böyle bir tane ada buldum derken hareket edemiyorum. Ben hareket edemiyorum. Sıçtık. Hop, hop. Ben nereye gidiyorum ya?
Çok donuyor tabii. Sanki otuz bin tane oyun yükledim ya. Çok donuyor. Ne oluyor? Belli oluyor mu bilmiyorum ama şu anda tablet yani berbat ötesi. O ne lan oğlum? Ne oluyor? Ben bu şey çok mu? Yani çok mu şanslı yoksa bana mı uyuyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Tablet de donuyor zaten. Onlardan oradan yuva bakıyor. Wow. Ben neden buraya çıktım? Hiçbir şey bilmiyor ya. Vay be. Oğlum ben neden Lan. Çok kasıyor. Oğlum bu da kasma yorgunluğu üç var. Zaten çok kötü. Büyüyor. Ne? Oh yeah dostum. Çok iyi oldu bu arada. Kapalı siteyin lan. Çok kötü oluyor. Yani efsane donuyor oğlum. Bir şey de yüklemedim. Yüzde altmışı zaten kullanılıyor. Yüzde kırkı. Ben burada saklandım. Ateş dayanıklı, emir dayanık ne? Bu kadar çok şey veriyor muydu büyüyü? Ben o zaman neden yedim? Ben beyinsiz miyim? Olabilir. Ben evimi buraya yapmak istiyorum. Yani iyi olabilir. Ay inşallah bir gündüz de olabilir. Neyse ben bir odun kasayım falan.
Hayır gitmedi ya. Yavaş. Oğlum kasam ama yorgu yorgu. Ha gitti. Yahoo. Bu arada size bir şey söylemek istiyorum. Skibidi Tuvalet isteyeyim mi? Ba- istiyorum yani, biliyorsunuz o kadar edit falan yapıyorum Skibidi Tuvalet'le alakalı. Yani yetmiş dokuz part üç falan olduğunda şey isteyeyim mi yani? Hep beraber yani. Videosunu açayım. Bugün böyle yetmiş üç part e, yetmiş dokuz part üçü istiyoruz diye açayım mı sizlerle? Böyle isteyeyim mi? Onu söylemek istedim. Yani siz yorumlara yazın. İsterseniz öyle yapalım. Yoksa direkt şey gereksiz arkadaşlar o. Hey. Sizlerle beraber sizlerle beraber mi isteyeyim yoksa tek başıma istemeye devam mı edeyim? Yani söyle, siz yazın yorumlara. Bütün yorumlarınızı okuyorum bu arada zaten neredeyse hiç yorum gelmiyor. Atan ya, atanlara da kalp gönderiyorum. Yani yorum at, at, atarsanız kalp göndereceğim, haberiniz olsun. Oh, gündüz oldu. Evet. Yeter mi bilmiyorum. Tamam. Şimdi nereye yapalım? Hmm. Hmm. Şu anda hiçbir şey anlayamıyorum. Çok donuyor. Lan piramit mi o? Yok değil. Piramit olsa yani bu şey çok iyi, bayağı iyi yani. Önüme çıktığım en iyi sitlerden birisi. Nereye yapsak ki? Yoksa denizin altına mı yapsak? Olabilir. Bak buraya. Böyle denizin altına. Olabilir.
Yoksa o, o tepeye de yapsak olur mu tepeye? Onu bilmiyorum. Ben neyse şimdilik bir tane ev yapıyorum kendime. Bu şimdilik. Haberiniz olsun. Bu kadar yeter. Okey. Küçük dedik de abartılacak kadar değil yani. altmış dört bu kadar hızlı biterse biz bu evi e, düşündüğüm evi çok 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 tahtaya yapacağım. Kardeşim bir şey. Kardeşim bir yürü gider misin? Okey. Çok da uğraşmayacağım eve böyle. Okey. Bir tane küçük tatlış bir tane ev, evimiz olsun. Şimdilik. Tatlış. Doğru değil. Ay. Yine düştük ya. Okey. Dur. Bir, iki, üç, dört. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evet, iki tane kapı. Oh yeah.
Güzel yani. Ya bir tane kapı olmazdı. Buraya da böyle şey. Meşale yapalım hemen. Hmm, şey. Adı ne? Taş. Lan. Yok. Ne yapacaktık? Meşale yok. Hmm. Okey. sekiz tane. Bunları koyayım. Okey. Evet, bir baskından sonra devam ediyoruz. En son evet meşale yeri koyduk. Dur biraz taş. Tamam. Lan koysak. Okey. Ne oldu? Sesi duyuyor musunuz? Bu lanetli Minecraft mı? Ho Horribian mı var? Hasan okunuyor. Yok, bunu değil. Buraya değil. Bu, buraya. Okey. Çok güzel oldu. Evet, dur kapı yapalım. Kapısız olmaz. Buralara cam ekleyeyim. Cam derken yani pençe. E, yok ya, pençeye gerek yok.
Evet, ölü baskından sonra annem neden kapıyı kapatıyorsun diye girdi şak diye. Kuzenimin yanına gittim. Küçük kuzenimin böyle telefonunun sesini kıs dedim. Kısmadı. Evet, şu anda yatak odasındayım. Çekemiyorum videoyu, yani bu videoyu yetiştireceğim. Bugün olacak bu video. Sözüm var. Evet, evim böyle oldu. Küçük, yani idare edi, edi, edilir bir tane ev oldu yani. Ne bekliyorsunuz ilk günden? Maden de yapamadık. İkinci gün daha çok de, daha iyi, daha olsun olabilir yani. Evet, bu kadardı. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bir şey göstereceğim. Dur çıkalım. Kaydet ve çık. Olur. Ama bir şey göstereceğim. Çıkmayın. Çıkmayın, bekleyin. Bu arada bu gerçek Minecraft değil, haberiniz olsun. Yatak. Doğru, interneti kapattım. Evet arkadaşlar, bir yine bir şey, bir sorundan sonra <sighs> gitmek zorundayım. Bir, bir şey gösteremeyeceğim. Gösteririm daha sonra. Neyse, hadi görüşürüz. Bugünlük bu kadar, görüşürüz. Kapatmam lazım.